Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size 2020'nin en iyi komedi filmlerini tanıtmaya çalışacağım. İlk filmim 2020 yılında en iyi film Oscar ödülünü kazanan Kore yapımı bir trajikomedi filmi olan Parasite, yani Parazit. Ben filmi çok beğenerek izledim. Sizlere de izlemenizi öneriyorum. Film, sosyoekonomik bakımdan zıt uçlarda olan iki ailenin hikayesini anlatıyor. Kim ailesi, Seul'ün işçi sınıfının yaşadığı bölgede eski püskü küçük bir bodrum katında yaşıyor. Ve işsiz oldukları için evlere pizza servisi veren bir firmanın pizza kutularını katlayarak para kazanmaya çalışıyorlar. Hatta internete bile evlerine yakın bir kafenin internet ağını kullanarak giriyorlar. Ailenin büyük oğlu Kim Woo, üniversiteye gitmeyi hayal ederek ailede yoksulluktan kurtulmayı isteyen tek kişi. Kim Woo'nun hayatı bir arkadaşının zengin Park ailesinin kızı Daha'ya özel İngilizce dersi vermesini teklif etmesiyle değişiyor. Kim Woo, üniversite diploması ya da herhangi bir öğretmenlik sertifikasına sahip olmadığı için kız kardeşi Ki Young'dan yardım alıyor ve bilgisayarda sahte bir sertifika yaratıyorlar. Genç adam adını Kevin olarak değiştiriyor ve Daha'ya ders vermeye başlıyor. Kevin'in kafasında ailesinin bütün fertlerini bu eve sokacak dahiyane derin bir plan var. Aile bireylerini yüksek vasıflı işçiler olarak onlara empoze etmeye kararlı. Kız kardeşi Ki Young'ın Parkların küçük oğlu Da Song'a sanat ve resim öğretmeni olması için anne Yeon Kyo'yu ikna ediyor. Çok geçmeden anne Chang Soo eve hizmetçi ve baba Ki Taek de Park ailesinin şoförü olarak Parklar için çalışmaya başlıyor. Kim ailesi için her şey mükemmel gidiyor gibi. Ve Parklar da bu durumdan oldukça mutlu görünüyor. Fakat daha sonra her şey değişiyor ve film tam bir kaosa dönüşüyor. Parazit anlatım açısından olağanüstü derecede eğlenceli bir film. Ama aynı zamanda zenginlerin hayatta kalmak için fakirleri nasıl kullandığına dair çok şey anlatıyor. Kim ailesi lağım sularıyla dolu bir yerde sefalet içinde yaşıyor olabilir. Ama açıkçası Parklar kadar akıllı insanlar ve Parklardan çok daha fazla birbirlerine bağlılar. Parazit sevimli bir dolandırıcı aileyle çok zengin, garip ve egzantrik bir aileyi harmanlayan bir aksiyon komedisi diyebilirim.
Arkadaşlar, ikinci filmim The Climb. The Climb, ilham verici güzel bir Amerikan komedi ve bromance filmi. Bromance'in sözlük anlamı iki heteroseksüel erkeğin birbirlerine duydukları sevgi. Yani bizdeki ifadeyle kankalık. Çocukluklarından beri çok yakın arkadaş olan Mike ve Kyle bisiklet turu için Fransa'ya gidiyorlar. Birlikte bisiklete binerken Mike, Kyle'a nişanlısının kendisiyle yattığını söyleyiveriyor. Filmde bu itiraftan sonra Mike ve Kyle'ın arkadaşlık bağlarının yok olacağını düşündüğümüz pek çok sahne geçiyor. Mike kendisinden çok Kyle'la olan arkadaşlığı için endişeleniyor. Film iki adam arasındaki uzun yıllar süren kalp kırıklığını, öfkeyi, çalkantılı ama kalıcı bir ilişkiyi anlatıyor. Film 7 ayrı bölümden oluşuyor. İkinci bölüm birkaç yıl sonra bir cenazede geçiyor. Mike ve Kyle bisiklete bindikleri günlerden beri ilk kez göz göze geliyorlar. Bölümlerde neler olacağını ve nasıl gelişeceğini tahmin edemiyorsunuz. Emin olacağınız tek şey her bölümün şimdiye kadar seyrettiğiniz komedi filmlerinde az görülen heyecan verici ve ilgi çekici bir şekilde işlenmesi. Evet arkadaşlar, geldim üçüncü filmime. Üçüncü filmim 40-Year-Old Version. Radha Blank tarafından yazılan, yönetilen ve oynanan bir Amerikan komedi filmi. 40. yaş gününe yaklaşan bir oyun yazarı ve okul sonrası tiyatro programı öğretmeni Radha, yaklaşık 10 yıl önce bir oyun yazarı olarak büyük bir ödül almıştı. Ama şimdi 40 yaşına giriyor ve yıllardan beri herhangi bir oyun yapmadığı için hayallerinden biraz uzaklaşıyor gibi görünüyor. Ve 40'ından önce mutlaka bir şeyler yapmak istiyor. Radha'nın liseden beri en yakın arkadaşı, aynı zamanda ajansı olan Archie, Radha'ya destek olmaya çalışıyor. Radha'yı Josh Whitman adlı beyaz bir yapımcıyla anlaşma yapmaya zorluyor. Ancak Whitman hem çalışması zor, hem ırkçı, hem de oldukça tutucu bir adam. Kariyerinde ne yapacağını bilemeyen Radha bir gün apartmanının dışında rap müziği duyuyor. Ve lisede geliştirip tamamlayamadığı bir tutkunun ardından rap yazmaya başlamak için acayip bir ilham alıyor. Ama tabii ki rap dünyasının kendi sınırları var.
Film sadece filmin önemli anlarında renkli olup muhteşem bir şekilde siyah beyaz çekilmiş. Bir sanatçının mücadelesinin ve bedeli ne olursa olsun kendisine karşı dürüst olmasının evrensel bir hikayesini anlatıyor.
Yo, here's a little story about a girl who's black. Let's add some asthma attacks from all the courtyard crack. Yo, no happy blacks in the plot lines, please.
Film orta yaşta olup da gerçekleştiremedikleri hayalleri olan insanların kendilerine güvenip hayallerini kovalamalarını öğretiyor bize.
But a crane shot big mama crying on her knees.
Filmin oldukça iyi bir mesajı var. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum ve hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Takip ve yorumlarınız benim için çok önemli.